Bir varmış, bir yokmuş. Bir tane yağmur ormanı varmış. Bir tane de yağmur olmayan orman varmış. Çam ormanı varmış. Çam ormanı İsviçre'deymiş. Ta Avrupa'nın oralarda. Yağmur ormanı da Brezilya'daymış. Yağmur ormanı çam ormanıyla konuşmuş. Demiş ki çam ormanı, çam ormanı sesim geliyor mu? Çam ormanı demiş ki sesin geliyor da kimsin sen? Demiş ki ben yağmur ormanıyım. Tabii çam ormanı İsviçre'de olduğu için orası hep karlık, karlı bir bölge. Şaşırmış. Demiş ki yağmur mu? Benim burada kar yağıyor, kar, kar. Yağmur ormanı demiş ki hiç sorma ya, benim burada yazın da yağmur yağıyor. Çok yağmur yağıyor burada. Her taraf ıslak. Çam ormanı demiş ki çok şanslısın. Ben burada donuyorum. <laughs> Çok soğuk burası. Yağmur ormanı sormuş çam ormanına. Demiş ki benim ormanın içerisinden Amazon nehri geçiyor. Senin ormanın içerisinden hangi nehir geçiyor? Demiş ki benim ormanın içinden nehir geçmiyor. Ama benim çok dağlarım var. Senin dağın var mı? Yağmur ormanı demiş ki hayır, benim dağım yok. Sonra demişler ki takas yapalım. Ama çam ormanı demiş ki ben sana dağ nasıl vereyim? Ben sana dağ söküp veremem ki demiş. Yağmur ormanı da demiş ki e tabii ki ben de nehri söküp sana veremem demiş. O zaman herkes elindeki şeyle mutlu herhalde demişler. Sen dağlarınla mutlusun, ben de elimdeki nehirle mutluyum demiş. Peki demiş ki senin nehrin içinde ne var? Oo demiş yağmur ormanı, benim nehrin içinde balık var. Hele hele içinde pirana balığı var. Bir de timsah var. Pirana balığı her şeyi yiyor. Kıt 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 her şeyi ısırıyor. Sormuş demiş ki peki çam ormanı senin ormanında hangi hayvanlar var? Demiş ki o benim ormanda bazen boz ayılar var. Bir de benim burada dağ keçileri var. Bir de benim burada kartal var. Yağmur ormanı demiş ki o ne kadar şanslısın, ne kadar güzel hayvanları varmış senin. Sonra tekrar görüşmek üzere vedalaşmışlar. Demişler ki haftaya tekrar konuşuruz. Bitti.